Yarın her şey kontrolünü kaybetti. Halkın bütünü aynı anda bela gelince yapacak bir şey kalmıyor da önce önemli olan önceden bir şey yapabilmek. Doğudaki deprem olayı aynı. Önceden tek başıma çırpınıyorum, tetikçileri gönderiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Önceden ne yapabildiyseniz, daha sonra ne yaparsanız yapın boş, bedeli candır. Herkes görüntüyü görür. Alın size hakikat. Şimdi size hakikati anlatayım. Ankara'ya yoğun ihbarlar yağdı. Her tarafa belalar, musibetler, fırtınalar, afetler başladı. Müslüman feraset sahibidir. Bulunduğu zamandan ileri zamanı görür. İman cevheriyle tedbirini alır. Allah için bir şeyler yapar. O bela musibet rahmetiyle def olur. Millet sıra canına gelmiş Ankara'ya başladı telefonlar yağmaya. Ya Adana'da işte İnönü Caddesi'nde bir adamcağız çırpındı, bağırdı, çağırdı böyle böyle en son adamın öldürmeye çalıştılar. Malzemesini örgütlere yağmalattılar darbeciler. Meğersem Allah rızası için bir kurban kesecekmiş. Adam doğru söylüyor. İhbarlar yağdı Ankara'ya. Bakanlıktan geldiler. Vali Bey makamında kurulmuş, başsavcı, emniyet müdürü. Birdenbire tepeden bindirme yaptılar yardımcılarına. Ya diyor lan siz bu kadar mı aç kaldınız köpekler deseler adamlar neye uğradığını şaşıracak. Diyecek. Bu adam Allah rızası için burada bir şeyler yapmış. Türk bayraklarının yapımını, tasarımını, malzemesini örgütlere yağmalatırken, örgütler bunu büyük bir zevkle yağmalarken, şehitlerimiz feryat ederken, Allah belamızı verirken siz neredeydiniz? Siz bu makamlara niye oturuyorsunuz bunun için? Ya bizim yok. Haber olmaz diye bir şey yok. Haber olur. Haber hainler arasında yayılır. Darbe için örtbas edilir. Bu adam emniyetin arşivine bırakıyor. Dosyalar dolanıyor dolanıyor ve orası yağmalanıyor. Hem de adam diyor son senaryo size göstereceğim diyor. Bütün Türk milletine göstereceğim diyor. Dünya çökmeye başlayacak. Bu ülke yok olmaya başlayacak. Ya adam gibi şuculuğu buculuğu bırakır yeniden bütünleşir. Darbeyi durdursunuz. Yanda hepiniz araya gidersiniz. Ülke de elden gider.